Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir BÜYÜKAKIN TV41'e gerçekleştirdiği özel açıklamada aşı konusuna değindi. Başkan BÜYÜKAKIN, kapanma istemiyorsak aşıya önem verelim sözlerine yer verdi.
Biz şimdi tokalaşmaya başlarsak, sarılmaya, kucaklaşmaya başlarsak Eylül'de sıkıntı yaşarız, sonbaharda sıkıntı yaşarız. Onu yaşamamak için kontrollü gitmemiz lazım. En kritik birinci mevzu aşı. Aşının mutlaka olunması gerekiyor. Aşıyla ilgili boş konuşanlar var. Aşı zarar veriyor diyenler var vesaire. Yani bir kısmı kasıtlı, bir kısmı idrak sorunu. Ama kesinlikle ve kesinlikle aşı olunması lazım. Bunun durdurulmasının tek bir yolu var, aşı. Aşının dışında başka bir yol yok. Maskeler ve mesafeler bizi sadece geciktiriyor yani. Bir gün gelir. Onun için aşı olmamız gerekiyor. Aşıyı tamamlamamız ve bu konuda gayret göstermemiz zaten gerektiği gibi yapılıyor da. Ama bekletenler var, olmayanlar var, endişesi olanlar var, tereddütü olanlar var. Onların mutlaka aşı olması gerekiyor. Bu arada da aşılama bitene kadar bizim birbirimize, mesafemize dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın ben maskemi çıkarmıyorum. Risk anlamında var. Dikkat et, bir daha söylüyorum. Aslında ben söylediğimde bana çok net geliyor söylediklerim. Lafı evirip çevirmiyorum, kıvırmıyorum. Maskeye dikkat etmezsek, mesafeye dikkat etmez, tokalaşmaya, sarılmaya başlarsak sonbaharda tekrar sıkıntı yaşarız. Ama aşılarımızı hızla bitirirsek, mesafeye dikkat edersek sıkıntısız geçeriz.